Değerli izleyiciler, yakından sanat programına kısa bir ara vermiştik. Yeniden e, konuklarımızla beraberiz. Üç tane e, konuğumuz var bugün. E, Profesör Doktor Şefik Güngör, Profesör Doktor Faruk Kalkan ve Profesör Doktor Ahmet Bülent Göksel. E, keyifli bir birinci kısım vardı. Şimdi ikinci kısma hocam biz balıklama dalalım şu ikinci kısma.
Evet.
Siz mi başlayacaksınız yoksa Şefik hocam siz mi?
Ben hemen Şefik Hoca'ya bir pas atayım.
Topu ona atın, buyurun. Evet.
Çünkü arada da konuştuk. E, bu yapılanmada Şefik Hoca'nın çok hakikaten yerinde bir itirazı var e, sinema bölümüyle ilgili. Hocam e,
Ben onu bir özetleyeyim. Biz arada kendi aramızda onu konuştuk da herkes duysun.
Buyurun buyurun.
Aslında e, bu kafa karışıklığı bence şundan kaynaklanıyor. E, bildiğiniz gibi Türkiye'nin her yerinde çok sayıda iletişim fakültesinde çok sayıda radyo, sinema, televizyon bölümü var. Aynı zamanda güzel sanatlar fakülteleri ya da sanat ve tasarım fakülteleri var. Onların bünyesinde de film tasarımı ya da sinema bölümleri var. Şimdi e, bir medya olarak televizyon, radyo bunların iletişim fakültesinde olması çok doğal. Ama bana göre sinema bölümünün e, kesinlikle e, sanat tasarım fakültelerinde ya da güzel sanatlar fakültelerinde olması lazım. Çünkü e, çok açıktır ki sinema bir sanattır ve diğer sanat dallarıyla birlikte aynı çatının altında olması gerekir. E, İletişim fakültelerinde de sinema bölümleri olduğu için onlar işte hem uygulama yapıyorlar hem iletişim bilimleriyle ilgili dersler koyuyorlar programlarına. Böyle birazcık e, şey tabiri maruz görün, ortaya karışık bir program oluyor.
doğru.
Ve e, işte bu insanlar ne yapacaklarını bilemiyorlar. İşin bilimiyle mi uğraşsınlar, teorisiyle mi uğraşsınlar yoksa uygulamasıyla mı uğraşsınlar? E, mesela bizim Sanat ve Tasarım Fakültesi altında kurulmuş e, film tasarım bölümümüz var. Benim şu anda bölüm başkanlığı yaptığım Yaşar Üniversitesi'nde. Bizim programımız tamamen uygulamaya yönelik. yüzde yetmiş seksen oranında uygulamalı derslerimiz var. Tamamen kamera arkası e, insanları yetiştirmeye yönelik bir program. İşte yönetmenlik, e, görüntü yönetmenliği, kurguculuk, yazarlık gibi. Ee, ve bu çocuklar mezun olduklarında ne yapacaklarını çok net biliyorlar. Yaptıkları şey tamamen işin sanatsal tarafı, düşünceleri, e, geliştirdikleri, kendilerine alan bu. Ee, yani bu artık düzeltilebilir bir şey midir bilmiyorum. Çok senelerdir devam eden bir yanlış bana göre bu iletişim fakültelerinde sinema bölümünün olması. Ama karışıklık sanki ondan geliyor.
Hocam şimdi ben tabii sinemada değilim ama bildiğim kadarıyla şu doçentlik e, komisyonunda görev yaparken karşılaştığımız sorunlar arasında bu da vardı. Mesela bazılar e, bir görsel e, iletişim bölümleri, e, sinema televizyon bölümleri ve şey e, iç mimarlık bölümleri. Bu üç tane bölüm kimi üniversitenin Güzel Sanatlar Fakültesinin altında, kimi üniversitenin sanat
Evet.
İletişim
tasarım, kimi üniversitenin de e, iletişim e, fakültesinin altında.
Fakültesi.
E, ve e, bundan mezun olanlar ya da bunda akademik, bu alanlarda akademik kariyer yapanlar nasıl olur, nasıl e, çözümler üretiyorlar, onlara da çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Örneğin bizim, ben Hacettepe Üniversitesi'nde görev yaparken İç Mimarlık bölümü sosyal bilimlerin altında e, Lisansüstü çalışmalarını yapıyordu. Oradan mezun olan öğrencilerimiz burada fen bilimlerinin altında, enstitünün affedersiniz, enstitülerin altında e, çocuklar çalışmalarını yürütüyorlar. Şimdi birisi fen bilimlerinin, birisi sosyal bilimlerin. Sosyal bilimlerde kriterler farklıdır. Fen bilimlerinde kriterler farklıdır sonuçta.
İki iç mimarlık gibi bir şeyin de fen bilimleriyle de hiç alakası yok aslında.
Şimdi alakalandırılıyor bir şekilde, yani uyduruluyor e, diyelim.
Yani
Mimarlık dersleri verilerek tabii veriliyor.
Mimar, tabii mimarlık dersleri veriliyor onlara. E,
siz, sizde ne ana şey ne e, enstitüsü var? San
Bizde hepsi tek bir enstitü.
Heh.
Ne ismi tam tam hatırlamıyorum ama güzel güzel sanatlar değil.
Neydi? Güzel sanatlarda.
Sosyal bilimler mi?
Sosyal bir sosyal bilimler, eğitim bilmem ne bilmem ne hepsi bir arada yani.
Ha mesela güzel sanatlar için de belki
hmm.
Yani şey gibi Batı'daki İngiltere'deki falan graduation school gibi
yani bu.
Hmm.
bizde.
Hı hı hı.
Yani orada fen bilimleri, sosyal bilimler falan ayrılmaz.
Hayır, şey diyorum, Güzel Sanatlar Fakültesi diyorum Türkiye'deki.
Ha Türkiye'de Güzel Sanatlar şimdi Güzel Sanatlar Enstitüsü.
Hah, Güzel Sanatlar Enstitüsü'nün altında değerlendirilmesi gerek bunun.
Güzel Sanatlar Enstitüsü şeyden ayrıldı. Sosyal Bilimler Enstitüsü'nden ayrıldı.
Şimdi
Güzel Sanatlar Enstitüsü diye enstitü var şimdi bizde dokuz Eylül'de.
şimdi enstitü var. Peki o zaman ben size şunu soracağım. Şimdi enstitülerin diploma verme yetkisi var.
Evet.
Değil mi? Kaç tane enstitünün diploma verme yetkisi var? Sağlık bilimlerinin, eğitim bilimlerinin, sosyal bilimlerinin, fen bilimlerinin ve Atatürk İlke ve İnkılaplarının.
Evet.
Beş tane enstitünün imza, e, diploma verme yetkisi var.
E bizim şey
Güzel Sanatlar Enstitüsü'nün diploma verme yetkisi yok.
e kim veriyor bizim orada?
Veriliyor.
Ha veriliyor başka.
Veriliyor.
Ha.
Ama yani bunlar çünkü kanunla hocam.
dokuz Eylül'de o veriliyor doğru.
Diploma kanun, diploma verme yetkisi, imza atma yetkisi kanunla tanınır.
Kanunlu. Tabii doğru.
Siz ihtiyaçtan yaparsınız ama ya bunun kanunu önce çıkarmalısınız ya da kanunu önce çıkarmalısınız.
Lügat-ı sarihten
Tabii kanun.
<laughs> Yani
iyidir. Ga-
<laughs> Ya önce ya önce.
evet, şimdi Türkiye'de bu başladı.
Yani.
Güzel Sanatlar Enstitüsü aktif hale geldi.
Evet.
Yani şeyden, sosyal bilimlerden ya da işte fen bilimlerinden bazı alanları kendilerine aldılar.
Tamam.
Ama imza yetkileri bunların aslında birisi mahkemeye giderse kanunsuz bir iş yapmış olur.
Hı.
Hocam Galatı meşhur bu. Hani lügat-ı sarihten iyidir, e, Galatı meşhur diye bir şey var.
Ha öyle derler. <laughs>
Bu Galatı meşhur. E, bu kadar çok e, diplomanın verildiği bir şeyden sonra da bu işin geri dönüşü e, mümkün de değildir.
Geriye dönmez. <laughs>
E, bu z- tabii zımni kabul edilmiş bir şeydir.
E tabii o zaman kazanmış hak oluyor.
E, dolayısıyla orada öyle bir sıkıntı çıkmaz.
Şimdi
Ama hocaya ben o konuda çok hak veriyorum. E, yani iletişim, sinema, iletişim fakültelerinin dışına çıkartılıp mutlaka güzel sanatların altında olmalı. Mimarlığı, iç mimarlığı güzel sanatlara vermek lazım. E, sanattır yani bence mimarlık da san, e, mimarlık e, sanattır yani.
Sanat tabii. Sanat, sanat.
evet, onlar da öyle görüyorlar.
E, bizde mesela mimarlık mühendislik fakülteleri vardır.
Tabii. O çok yanlış yani.
O da inanılmaz yanlış bir şey.
Yanlış.
Yani güzel sanatların altına mutlaka oradan onların verilmesi lazım e, diye düşünüyorum. E, ve e, yani e, böyle bir çalışmanın bence üniversiteler tarafından yapılıp YÖK'e sunulmasında da yarar var.
Belki bu işin öncülüğünü K K T C üniversiteleri olarak bizler yapabiliriz. Ee, ve e, böyle bir teklifle gidilebilir e, şeye.
Hocam son kurulan üniversitelerin çoğunu zaten işte e, Güzel Sanatlar, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi.
Doğrudur.
Bu üç tanesi e, ya da işte Sanat, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi diye yapılandırılıyor.
Doğrudur.
Ve bunlar oldukça da şey başarılı. Çünkü birbirini tamamlıyorlar.
Tabii.
Yani e, işte bir başka üniversite, şimdi adını vereyim orada
Belki görsel iletişimi de onun içerisine iletişimden alıp evet.
tabii tabii tabii. Yani ilgili tüm birimler oraya toplanıyor. Mesela ben e, bir başka üniversite, Ankara'da bir üniversite, işte müzik, sahne sanatları, mimarlık, güzel sanatlar ve bilmem ne fakültesi diye bir beş tane adı var fakültenin. Beş tane alanın fakü- şeyliğini yapıyor. <laughs> İlk kurulan üniversitelerden bir tanesi, vakıf üniversitelerinden biri.
Güzel sanatlar yapıp e, onları bölüm haline almak.
Yani öyle kuruluşunu öyle yapmışlar çünkü hepsini toplamak için.
Evet.
Ama şimdi tabii e, yani bundan sonraki aşamada bu e, çok da güzel de olur. Çünkü ben mimarlık fakültesine de dekanlık yapıyorum şu anda ve onların, yani biz onlara sanattan uzak gördüğümüz gibi onlar kendilerini sanattan uzak görmüyorlar.
Hı hı. Olur mu hiç hocam?
Tam tersi onlar sanatta, yani sanatın altında yapılanmış e, e, bir programı e, sürdürmeyi tercih ediyorlar onlar.
Gaudi'nin mimari şaheserlerini görmek için milyonlarca kişi akıyor İspanya'ya.
Tabii tabii tabii. Evet evet.
<laughs> Yani
Ama tabii şimdi sanattan gelenlerin kendilerine bir dokunulmazlık şeyi sağlamaya çalışıyorlar ya.
evet, anladım.
Biraz öyle bir egoistliği de var işin içinde. E şimdi ben bunu ben bunu <laughs> yaşıyorum.
Evet.
Ama gerçekten onların şeylerine baktım. Sanat mimarlığın e, mimarlık sanatın altında kendisine yer buluyor.
Mimarlık mutlaka, mutlaka, mutlaka,
E, diğer alanlarda, bu demin söylediğim alanlarda onun altında toplanırsa neden olmasın?
mutlaka. Evet.
Gayet de güzel de bir organizasyon olur ve yolumuza daha sağlıklı bir şekilde gideriz.
Ha? Kesinlikle.
Kim nedir, işte oradan mı başvurdu, buradan mı başvurdu, iletişim midir, sanat mıdır, mimarlık mıdır diye ayrışmadan.
Kesinlikle.
Ama mühendislikle mimarlığın tabii ayrışması lazım.
Mutlaka. Mutlaka ayrışması. İletişim fakültelerinden de, de e, hocamın söylediği gibi görsel iletişim ve şey sinema e, bölümlerinin de mutlaka sanat ve tasarım fakültelerinin altında e, mütalaa edilmesi lazım. Böylece eğitimin kalitesi de artacak. Öğrenci daha iyi yetişecek. Bu işe gerçekten niyetli olan çocuk girecek oraya ve yapacak. Şimdi e, sanat yönü ağır basan çocuk gidiyor iletişim fakültesine, orada beklentisine e, cevap bulamıyor.
Evet.
O da yani öğrenci açı, öğrenci de çok e, hırpalanıyor e, bu anlamda. Dolayısıyla o da kendi yer, öğrenci de kendi yerini bulacak o fakültenin içerisinde.
Şimdi hocam ders programları tabii çok önemli. Yani fakülteler ya da bu bölümler kurulurken ders programları çok önemli.
Tabii.
Şimdi ders programına göre sanat eğitimi almamış birisinin çektiği her fotoğraf karesini ben ilk baktığımda görürüm.
Hı hı.
Yani bu sanat eğitimi almamış birisinin çektiği bir karedir diye ben bunu görürüm. Siz de görürsünüz zaten. Bu yani çünkü bakınca göz biraz takip edince onu görürsünüz. Ee, e, program çerçevesinde sizin söylediğiniz sanattan beslenmek isteyen bir çocuk oraya geldiğinde sanattan beslenemeyecek.
Tabii.
Mekanik olarak işte üçte biridir diyecek şeyi, e, ekran e, şeyi yap, bölünmesi yapılırken üçte biridir denilecek.
Bir de
Işık şöyle olacak diyecek. Ama mekanik olacak bu. Ama sanat fakültelerinde bu yaşanıyor.
şurada şöyle bir ekleme yapayım. Aslında güzel sanatların bütün alanlarının bir arada olmasının şöyle bir faydası var. Yani doğru yerde olmasının sanat dallarının aralarında sürekli bir iletişim var. Yani ben Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okurken onun çok tadına varmıştım. Benim heykel bölümünden de arkadaşlarım vardı. Tiyatro bölümünden de arkadaşlarım vardı. Resimden de vardı. Onlarla, onların atölyelerine gidiyordum. Onların hocalarıyla ilişki kuruyordum falan. O her daldan beslenmek çok faydalı bir şey ve zaten bir sanatçının başka sanatlarla ilgilenmemesi gibi bir şey de söz konusu olamaz. Hani siz alıp bir sanat dalını işte böyle iletişim fakültesi gibi sanatla ilgisi olmayan başka alanların içine koyduğunuzda orada e, şey kalacaktır, izole kalacaktır.
Evet.
Zaten bizim rahmetli Alim Şerif hocamız vardı.
Şimdi
Sinema profesörü, Türkiye'nin ilk sinema profesörüdür. O sinemayı şöyle tarif ederdi. Bütün sanatların toplandığı sanat dalı derdi. Sinema için. Sinema diğer bütün altı sanatında içinde cem eden, içinde toplayan bir sanattır. Gerçekten de öyle. Sinemanın tiyatroyla ilgisi var, mimarinin ilişkisi var, şiirle, edebiyatla ilişkisi var, her şeyle ilişkisi var. Yani bunların hepsini bir araya toplayan bir sanattır derdi. Alim Hoca rahmetli.
Yedinci sanat.
Öyle derdi ve doğrudur yani. The one art, ne? The whole of art, the whole of art in one art derdi.
Evet.
Bütün sanatların toplandığı tek sanat dalı derdi Alim Hoca rahmetli. Doğru derdi. Ve yedinci sanat zaten en son sanat. Çünkü sinema sanatı olalı da bir yüzyıl falan.
evet.
O öbür sanatlar ta Rönesans'tan beri varlar çoğu.
Hocam ben şimdi bu bizim e, Yakın Doğu Mimarlık Fakültesinden öğrenciler güzel sanatlardan seçmeli dersler alıyorlar. Biz öyle bir program başlattık şimdi. İşte e, seçmeli seramik alıyorlar. Seçmeli modelaj alıyorlar çocuklar. Seçmeli grafik alıyorlar oradan. Ve çok keyif aldıklarını görüyorum öğrencilerin. Ve çok da disiplinli olduklarını söylüyor hocaları. Yani hocalar da memnun oradan, çocuklar da memnun oradan. Ee, güzel sanatlardaki çocuklar da memnun çünkü onlar da onlarla beraber çok daha coşkuyla ders yapıyorlar. İşte bu disiplinler arası e, paylaşım çok önemli.
İlişki çok önemli.
Çok <coughs> katkı sağlıyor diye ben bunu yaşayarak görüyorum ben şu anda.
Kesinlikle. Üniversite zaten bu demek.
Evet.
Yani o ilişkiler olmak zorunda. Kendi içinize kapandığınızda evrensel olamazsınız.
Evet.
Zaten kampüsün de anlamı o.
Kampüsün anlamı o.
O anlamda gerçekten bu kampüs üniversiteleri çok daha şanslı diye düşünüyorum.
Çok önemli.
Yani her an, her an çocuk bir başka branştan birisiyle, başka disiplinden birisiyle e, kontak halinde ve kazanıyor. Sorumun ikincisi şuydu. <clears throat> Şimdi siz basın yayından, basın yayın meslek yüksekokulu'ydu onlar.
Yok.
Yüksek okul.
Yüksekokulu, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin içindeydi.
Basın
Meslek yüksek,
Dört senelik
siyasal bilgilerin yukarısında eğitim fakültesi ile siyasalın arasındaydı.
arasında işte. Ama biz yani ilk okuduğumuz zaman biz siyasalla beraber iki sene beraber okuyorduk. Üçüncü sınıftan itibaren ayrılıyorduk basın yayın diye biz.
yani meslek yüksek okul değildi. Yüksek okul.
Yüksekokul, meslek yüksekokul değil.
Tamam oldu, anlaştık. Peki tamam peki.
Dört senelik yüksekokuldu. Sonradan e, ve o ilk kurulandır. UNESCO'nun katkılarıyla falan Türkiye'de ilk kurulan İletişim Fakültesi bugünkü adıyla ilk basın yayın yüksekokuludur. Sonradan bin dokuz yüz seksen ikiden sonra bu şey olunca işte YÖK'le beraber isimleri değişti.
İletişim fakülteleri YÖK'le beraber mi değişmeye başladı?
Ondan sonra değişti, evet. Yani ondan önce İletişim Fakültesi değildi. Yani basın yayın yüksekokullarıydı hep.
Tamam, ben onu merak ediyorum.
Ha, basın yayın yüksekokullarıydı. Sonradan yani YÖK yasasıyla beraber daha ondan sonra gelen şeyle İletişim Fakültesi olarak isimleri değişti. Şu anda hepsinin ismi İletişim Fakültesi. O zamanlar İletişim Fakültelerinin içinde radyo televizyon bölümleri vardı. Sinema yoktu. Yani benim ilkokul, ben oradan mezunum çünkü.
Evet.
Radyo televizyon bölümü vardı. Sinema yoktu. Ee, sinema sonradan eklendi. Güzel Sanatlar Fakültelerinin içinde sinema bölümleri falan olunca sinema televizyon bölümleri. Yani asıl yanlış o zaman yapıldı yani. O zaman yapıldı. Hiç gerek yoktu buna. Ben ikisinde de okudum. İkisinde de hocalık yaptığım için çok iyi biliyorum. Yani hem İletişim Fakültelerinde senelerce hocalık yaptığım hem Güzel Sanatlar Fakültelerinde hem de İletişim Fakültesinden mezunum. Onun için e, yani eğer çocuk şeyle iletişimle ilgileniyorsa, yani pür iletişimle ilgilenmek istiyorsa İletişim Fakültesine gitmesi lazım.
Çok doğru, demin hocamın o tasnifi
Tabii. Yani e, şimdi iletişim şeyde Batı'da, İngiltere'de zaten iletişim fakültesi bir fakülte ayrı bir bilmem falan yoktur öyle bir şey. Bölümler vardır, departmanlar vardır. İşte sinema televizyon departmanı, bilmem ne falan, halkla ilişkiler departmanı diye. Ayrıca bir fakülte yoktur. Amerika'da da yoktur. Communication Sciences derler. Yani o, ama onda da tamamen kuramsal şeydir. Ha, sinema bölümleri falan Güzel Sanatlar Fakültelerinin içindedir. Veya apayrı bir fakültedir. Yani U S C'de, University of Southern California'da olduğu gibi sinema televizyon fakültesi bölümü vardır orada. Departman Amerika'da falan daha çok onların isimleri departman olarak geçiyor. İngiltere'de de. Oralarda doğrudur kuruluşu. Bizde bir kafa karışıklığı olmuş. Aa, önce iletişim fakülteleri, sonra güzel sanatları, sonra güzel sanatların bazı bölümleri iletişimin içinde, iletişimin bazı bölümleri güzel sanatların içinde bir yanlışlıklar yapılmış. Şimdi toparlanmaya çalışılıyor. İnşallah yakında toparlarlar bakalım.
yani şeyde e, Mimar Sinan'da sinema televizyon güzel sanatların altında.
<laughs> Tabii tabii.
Evet.
İşte bizde de öyle.
Orada öyle.
Öyle olması lazım.
Bizde de öyle. Yani Türkiye'nin ilk Güzel Sanatlar Fakültesi dokuz Eylül Güzel Sanatlar'dır. Yani Mimar Sinan'daki o zaman üniversite değil, fakülte halinde değildi o zaman. Orası akademiydi biliyorsun.
Evet.
Akademinin içinde de şey, sinema televizyon bölüm de değil. Yani öyle bir departman gibi, şey gibi.
E, Sami Şekeroğlu'nun kurduğu onun ha yani öyle çok şey bir fonksiyonel bir şey yoktu.
Opsiyon gibiydi ya.
Bizle beraber yani dokuz Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi ile beraber orası da sinema televizyon bölümü faaliyete geçti e, iyi anlamda yani ve ikisi vardı sadece. Yani sinema televizyon bölümü olan sadece Türkiye'de iki fakülte vardı. Şimdi epey oldu Güzel Sanatlar Fakülteleri.
Var.
Sanat tasarım oldu bazılarının isimleri, bazen güzel sanatlar. Ama yetmişin üzerinde iletişim fakültesi var bugün. Ve hepsinde de radyo, televizyon, sinema bölümü var. Hepsinde görsel iletişim tasarımı bölümü var hemen hemen yüzde doksanında. Halbuki Ahmet'in de şefin de dediği gibi görsel iletişim tasarımı tamamen yani şeyin e, grafiğin bir şeyidir, yan dalı gibidir. Onun şeyi de olması lazım.
Aynen öyle. Şimdi orası benim en çok yani beni doğrudan, çünkü benim uzmanlık alanım grafik tasarım sonuçta.
Yani güzel sanatların içinde olması lazım. Grafik tabii, onun için söyledim.
Ee, orası benim en çok e, üzerine e, konuştuğum, tartıştığım. Aslında çok büyük bir hata da var. Şimdi görsel iletişim tasarım bölümünde siz sesi unuttunuz demektir.
Evet.
Çünkü ses görselle ilgili değildir. Eksiktir, o isim eksiktir. Bu sadece devşirilirken dışarıdan, visual communication devşirilirken ses atlanıyor, ses dışarıda bırakılıyor.
Visual Communication. Evet.
Ama şimdi sesi siz dışarıda bırakırsanız, korna çaldı adam sizin yanınızdan, iletişim işte sokakta, trafikte yaşıyoruz. Hayatın hiç adam korna çaldı, ben seninle iletişmiyorum <laughs> diye duymayacak mı? Görmüyoruz çünkü onu. Ne yapacağız? Yani bu tabii şey yani e,
O görsel bir iletişim tasarımı.
iletişim tasarımı denilebilir. Ama iletişim tasarımı dediğiniz zaman başka bir şeydir hocam.
Evet.
Görsellik başka bir şeydir.
Görsel iletişim başka, evet.
Görsel iletişim başkadır. Görsel iletişim tasarımı başkadır. Bu üç tane sözcükle siz otuz tane e, şey üretirsiniz. E, paragraf üretirsiniz en az.
Evet.
Açıklamalı paragraf üretebilirsiniz. Ama yapılan sonuçta e, bir bakıyorsunuz yani Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım bölümünde dört yılda verilen eğitimi e, görsel iletişim tasarımı yetersiz hocaların elinde yarım dönemde veriyor.
Maalesef.
E, yazı dersini yazı yazmamış kişi eline e, kesik uç alıp da onun da grafos derlerdi ona biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Onlarla yazı yazmamış, haberi olmayan birisi işte geçiyor bilgisayarın başına, şunu şöyle yapın, bunu böyle. Şeylere bakıyorsunuz, hocalarına bakıyorsunuz, görsel iletişim tasarım bölümleri. Bir bakıyorsunuz çoğu ya işte yani bizim hocalarımızdan olanlar varsa ya da bizden biraz daha büyükleri işte eğitim enstitüsü mezunları, resim iş öğretmenliği mezunları, gö- e, güzel sanatlar mezunları, güzel sanatlar grafik tasarım bölümü mezunları.
İletişim. Evet. Ben de mezunum.
E bunlar geçmişte graf, e, görsel iletişim tasarım bölümü diye bir tasarım kurmuşlar.
Kurmuşum.
Hocam orada da orada da şimdi e, YÖK'ün sıkıntısı var.
Hibrit bir bölüm.
E, şimdi bir bölümü açıyorsunuz, bölümü açacaksınız. Şimdi e, öyle işte gö, e, görsel iletişim tasarımı gibi sinema tasarımı, interdisipliner e, alanlar var ki bu alanlarda sosyolog da çalışır, E, psikolog da çalışır.
Pazarlamacı da çalışır.
Bu en çok <laughs>
Pazarlamacı da e, benim dalım mesela pazarlamacı da çalışır. E, ondan sonra şey diyor ki işte bölümü kuracaksan bu ana bilim dalından mezun olun, bu ana bilim dalında doktora doçentlik.
yapmış olmak.
Yani bu bunun kadar e, hatalı bir yaklaşım e, söz konusu. Bütün bilim dalları şimdi interdisipliner. Tıp inanılmaz bir şekilde elektronikten faydalanıyor. E, fizikten
Fizikten,
Her
faydalanıyor,
kimyadan tabii.
alanda.
Tabii.
kimyadan faydalanıyor vesaire.
Robotics, robotics mi? Son zamanlarda bizim yakın doğuda kurdular hocam bir sürü bölüm.
Ha,
Tabii.
Ya ben şaşırdım yani.
robotics diye bölüm var.
Yani
Bizim
Elektronik.
burada burada bu işlerin denetimini birazcık o fakültenin dekanlarına, bölüm baş, ana bilim dalı başkanlarına bırakmak lazım.
üniversitede neler kuruldu böyle?
Yani illa o bölümünde ya da o ana bilim dalında doçent, profesör, doktor olmuş ya da doktora yapmış. Yani bu, bu şartları kaldırmak lazım. Dünya farklı yerlere gidiyor. Biz e, şeyi açıyı daralttıkça ya da dünya açıyı genişlettikçe biz maalesef açıyı daraltıyoruz.
Daraltıyoruz.
E, dolayısıyla aslında oturulup bütün bunların yeni baştan konuşulması, yeni baştan e, yapılması. Ama tabii burada da ön yargılardan kurtulmak lazım. Şimdi adam mimarlık fakültesi mezunuyum e, algısı var ya da mimarlık fakültesi mezunu algısı var. Güzel Sanatlar Fakültesi mimarlık bölümü mezunu algısı var.
Küçülüyor.
Ha, bu, bu şartlanmışlıklardan da kurtulmak lazım.
<laughs> Evet.
Yani sonuçta siz mimarsınız. İster onun üstünde mimarlık fakültesi yazsın, ister Güzel Sanatlar Fakültesi mimarlık bölümü yazsın. Hatta bence Güzel Sanatlar Fakültesi mimarlık bölümü mezunu, mimarlık fakültesi mezunundan daha fazla e, tercih edilmesi gereken. Eğer ben e, bir e, ev yaptırıyor ve bir plan çizdiriyor olsam, e, sanat eğitimi de kültürü de almış bir insanla e, çizdirmek isterim evimi. Çünkü orada ben yaşa, yaşamı algılamış, onun keyifli tarafını düşünebilen, matematik şeylerden e, çıkmış, kalıplardan çıkmış, yaşamsal, yaşamın zevkini, yaşam kültürüyle yoğrulmuş bir insanla çalışmayı tercih ederim. Dolayısıyla e, bütün bu ön yargıları da bir tarafa bırakıp bu işleri oturup yeni baştan konuşmak lazım gibi geliyor bana. En azından bazı bu yeni dallar için.
Aslında hocam şimdi şey, e, tabii çalışma alanı. Şimdi herkes kendisine göre bir uzmanlık alanına girerken doktora da biliyorsunuz yani spesifik bir konuda çalışması lazım.
Hı hı.
Şimdi her çalışılan konudan bir bölüm çıkarılmaya çalışılıyor.
Maalesef öyle.
Sıkıntı burada aslında.
Tabii.
Bıraksalar yani işte güzel sanatların altında güzel sanatların altındadır. Sanat tasarım dediğiniz zaman ona göre onun altına siz diğer her şeyi koyabilirsiniz.
Evet.
Siz bu tarafa da gidebilirsiniz. Bu tarafa da, yani çalışma alanınıza göre.
Ama tabii bu üniversitelerin şeyini artırıyor, albenisini artırıyor. Üniversiteye gelmek isteyen öğrenci işte şu bölüm. O yani stratejik açıdan, belki işletme açısından baktığımızda siz daha iyi bileceksiniz.
Sorun.
Belki şey oldu, çekiyor diye söyleyelim. Ama hocam zamanımız kısaldı. Yani hep derler ben sıkılırım ama son söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Ha, çünkü hocama bir şey soracağım sonra.
Çok teşekkür ederiz. Ha sonra diyor.
Yok.
Peki.
Hocam var mı?
<laughs> Yok sağ ol.
Valla aslında benim açabileceğim yeni konular var ama madem kısaldı süremiz açmayayım.
Kısaldı. Açma.
<laughs>
Yani bir iki cümle bir şey söyleyeyim, bir şey değil.
Bir iki cümle söyleyeyim o zaman. Ee, şimdi e, bu söylediklerimden, yani sanat dallarının ayrı bir çatı altında olmasının e, kafalarda netleşmesi gerektiğinden e, şöyle bir sonuçta çıkartmamak gerekir. Sanat fakültelerindeki öğretim üyeleri ya da işte akademik yükseltmelerde sadece sanat eserleriyle ilgilenmeli, başka hiçbir şeyle ilgilenmemeli. Bu, bu da çok yanlış bir tavır bana göre. Çünkü sonuçta e, söz konusu olan bir fakültedir ve orada da sanatın biliminin yapılması gerekir. Ders anlatırsınız, sadece bir sanatın nasıl uygulanacağını gösteren meslek erbabı gibi, at, e, e, usta çırak ilişkisi gibi ders yapamazsınız. Aynı zamanda işin teorik tarafından da haberdar olmanız gerekir. Onun bilimini de yapmanız gerekir. Makale de yazmanız gerekir. Ee, biraz önce bu konu biraz açılmışken sanki e, yanlış anlaşılmasın diye seyirciler tarafından, yani sanki bir kısım sadece o iş yapacak, bir kısım da sadece bu iş yapacak gibi anlaşılmasın diye bunu özellikle söyleme ihtiyacı duydum.
Çok teşekkür ederim hocam. Onu atlayacaktık ama.
Yok ama onu ben orada zikrettim.
Onu
Yani bunu bu bölümü böyle yapmak demek e, tamamıyla teorik altyapıyı terk etmek demek değil.
Ahmet söyledi yani yüzde yetmiş, yüzde otuz falan.
tabii tabii.
Ama e, bir tarafta uygulamaya daha ağırlık vererek e, yürümek, öteki tarafta da teoriye daha ağırlık vererek
Evet, aynen öyle.
Çünkü sonuçta akademisyenin bunun ikisine de
yürümek.
Tabii.
ihtiyacı var. Bir şey.
Hem akademisyenin, pratikte çalışan insanın da ihtiyacı var teoriyi bilmeye.
Yani hem yazmaya hem uygulamaya ihtiyacı var. Evet.
E, evet.
Evet hocam, e, tabii bu işte kurallar yerine getiren bir arkadaşımızı doçent yaptık. Cübbeye giydirirken siz ona çok güzel bir cümle söylediniz.
Evet. Efendim, e, tabii bu e, ben doktoralarda da hep bu şeyi söylerim. Nasıl ki e, hakimin sırtındaki zırh e, güce karşı mahkemeye başvuranı koruyan bir e, cübbe, bir zırh ise e, akademisyenin, e, bilim insanının sırtına giydiği o cübbe de e, her türlü bilim dışı, dogmatik düşünceye karşı bilimin üstünlüğünü savunmak üzere e, akademisyene e, verilmiş bir zırhtır. E, hiçbir zaman e, bunu akıldan çıkartmadan hareket etmek lazımdır akademik yaşam boyunca. Bilim e, kimse tarafından engellenmeden hiçbir e, hurafeyi e, Önüne ya da ardına alma, e, almaksızın sadece e, insanlık için, insanlığın gelişmesi için bilim adına pozitif e, e, yöntemlerle, pozitif bilimlerin ışığında yapılması gereken bir şeydir. Bundan hiçbir akademisyenin de ödün vermemesi gerektiğine ben inanıyorum. Her zaman da bunu tekrar etmişimdir.
Çok teşekkür ediyorum hocam bunun e, güzel sohbetimiz için. Ben çok keyif aldım. Yani sizi biraz böyle kaçırdım bu tarafa doğru ama e, bir daha üçünüzü birlikte yakalayamam.
Vallahi <laughs>
E, evet.
zor. <laughs> Zor yakaladın.
Çok teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için.
Sağ olun.
Biz, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, Yakın Doğu Üniversitesi e, televizyon stüdyolarında e, çekimini yaptığımız Yakından Sanat programının bugün de sonuna geldik. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, bir e, yeni yılınız kutlu olsun, her şey güzelliklerle dolu olsun, gönlünüzce olsun ama içinde sanat da olsun. Sanata yakın kalın, hoşça kalın.